Evet arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağım ben? Gelin pastası yapacağım arkadaşlar. Böyle yaz aylarına yakışır, böyle sütlü, hafif yüzündeki üstündeki muhallebisiyle çok güzel bir gelin pastası tarifi vereceğim arkadaşlar size. Tam ölçüdür arkadaşlar. Zaten yapmadığım, daha önce yapmadığım hiçbir tarifi sizlerle paylaşmıyorum. Evet arkadaşlar, kabımın içinde dört tane yumurtam var. Hemen böyle dilerseniz malzemelerimi sayayım. Üstüne böyle bir su bardağı şekerim var arkadaşlar. Ölçtüm. Kaseme aldım hemen. Hemen onu böyle tel çırpacağımla güzelce çırpmak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle hemen çırpıyorum. Köpürene kadar. Biraz zor olacak ama benim için ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Çünkü mikserimin sesi çok aşırı çıkıyor. Lavabanın üstü resmen böyle zıngır zıngır titriyor yani. Ne var ne yok şaldır şuldur aşağı iniyor. O yüzden tel çırpacağımla devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeterli bu kadar. Burada böyle bir buçuk su bardağı unum var arkadaşlar. Hemen onu elemek istiyorum. Burada da bir paket kabartma tozum, bir paket de vanilyam var. Hemen onu da ilave edip hepsini birlikte eliyorum arkadaşlar. Ee, ununuzu elerseniz pastalarınızda arkadaşlar daha güzel bir sonuç alıyorsunuz. Bilginize. Hemen şöyle karıştırayım. Evet arkadaşlar, gelin pastamızın kekine yağ, süt, böyle şeyler girmiyor arkadaşlar hamuruna, bilginize. Sonra demeyin niye katmadı, niye etmedi falan diye. Çünkü hamurunun böyle olması lazım arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, kekimizin kıvamı böyle olmalı. Ne çok sıvı ne de çok katı olmaması lazım arkadaşlar. Hemen böyle burada bir tane büyük bir borcamım var kare arkadaşlar. Ona ilave ediyorum. Böyle e, yarım yemek kaşığı altına yağ sürdüm arkadaşlar. Sürmeseniz de olur. Çünkü süt şerbeti dökeceğiz ama ben yine de döktüm ne olur ne olmaz diye. E, tepsimin altına sürdüm yağımı arkadaşlar, bilginize.
Evet arkadaşlar, şimdi fırınımı iki yüz dereceye ayarladım arkadaşlar. Isındı fırınım. Hemen fırına verip pişirmek istiyorum. Biz de o sırada arkadaşlar e, süt şerbetimizi yapalım ki birazcık soğuması lazım. Ilık dökeceğiz çünkü kekimizin üstüne. Alt üst iki yüz dereceye ayarladım arkadaşlar fırınımı, bilginize. Evet arkadaşlar, yine de siz fırınınızı kendi fırın ölçünüze göre ayarlayın arkadaşlar. Çünkü daha önce de bahsetmiştim. Burası benim kayınbabamın evi. Videolarıma buradan devam ettim. iki, iki, iki ay boyunca arkadaşlar, ay diyemedim. Ee, benim evdeki fırınımda ben bunu yaptığımda normalde arkadaşlar yüz yetmiş dereceye ayarlıyorum. Çünkü benim fırınımın şeyi ısısı güçlü. Buradaki fırınımızın ısısı güçsüz olduğu için ben iki yüz derecede pişiriyorum. Siz yine de kendi fırınınızın ölçüsüne göre pişirin arkadaşlar. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kekime kattım fırınıma. Ee, kabımın içinde arkadaşlar böyle iki su bardağı sütüm var arkadaşlar. Böyle bir fincan da şekerim var. Eğer şekerli seviyorsanız arkadaşlar bir çay bardağı da katabilirsiniz. Ben fazla şekerli olmasını istemediğim için bir küçük fincan şeker kullanmayı tercih ettim. Sizler eğer şekerli seviyorsanız bir çay bardağı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane de vanilya ekledim süt şerbetime. Hemen bunu ocağıma alıp bir taşım kaynatacağım arkadaşlar. Ondan sonra e, soğumaya bırakacağım şerbetimi. Çünkü şerbetimin ılık olması lazım arkadaşlar. Kekimin soğuk, şerbetimin ılık olması lazım. Hemen böyle eritiyorum arkadaşlar. Evet, ocağıma alıyorum arkadaşlar. Ee, ocağıma aldığım yeri gösteremeyeceğim arkadaşlar size. Dediğim gibi böyle bir taşım kaynadıktan sonra şerbetimi alacağım arkadaşlar, bilginize. Evet arkadaşlar, süt şerbetimi de yaptım, kenara aldım, soğumaya bıraktım arkadaşlar. Kekimiz de pişiyor fırında. Şimdi biz muhallebisini yapmaya başlayalım arkadaşlar tatlımızın. bir litre tenceremin içinde sütüm var arkadaşlar. Burada da bir su bardağı yine şekerim var. Hemen ilave ediyorum arkadaşlar. Burada da böyle arkadaşlar üç yemek kaşığı nişastam, iki yemek kaşığı da unum var. Hemen onu da eleyerek ilave ediyorum. Şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Topak topak kalmasın. Unumuz, nişastamız hemen böyle pürüzsüz hale gelinceye kadar karıştırıyorum.
Evet arkadaşlar, karıştırdım pürüzsüz hale gelinceye kadar. Ocağımın altını açtım. Muhallebimizi de yapmaya başladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, muhallebim yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Böyle sürekli karıştırarak yapmamız lazım arkadaşlar. Dibine tutmaması lazım. Dibine tutarsa güzel bir muhallebi elde edemeyiz. Şimdi hemen böyle göbek atmaya başlasın arkadaşlar. Bir beş dakika göbek atarak da pişsin. Ocaktan alacağım arkadaşlar. Sonra ocaktan aldıktan sonra sürekli bunu böyle karıştırıp soğutmam lazım arkadaşlar. Çünkü yani tamamen soğuması lazım. Çünkü krem şanti ilave edeceğim soğuduktan sonra. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Göbek atmaya başladı. Evet arkadaşlar, kekim soğudu. Sütüm de ılıdı. Hemen süt şerbetimi dökmek istiyorum kekimin üstüne. Böyle bir çatal yardımıyla böyle çatalla batırıyorum arkadaşlar. Sütünü her tarafa eşit bir şekilde çeksin diye. Evet, yeterli bu kadar. Hemen şöyle ilave ediyorum arkadaşlar sütümüzü. Biraz böyle sütünü çeksin bir iki üç dakika şerbet şeyimizi, kekimizi arkadaşlar. Hemen kenara alıyorum. O sırada ben de soğuyan muhallebimi üstüne böyle bir paket şekerli vanilya ilave ediyorum. Bir paket krem şanti ilave ediyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar muhallebim tamamen soğudu. Tamamen soğuması lazım. Ondan sonra ilave etmeniz lazım krem şanti ve vanilyayı. Evet arkadaşlar, böyle pürüzsüz bir hale gelinceye kadar böyle çırpacağım muhallebimi. Biraz zamanımı alacak ama olsun. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, kekim sütünü çekti hemen. Muhallebimi de hemen görüyorsunuz böyle pürüzsüz bir hale gelinceye kadar tel çırpacağımla çırptım arkadaşlar. Görüyorsunuz muhallebinin kıvamını böyle olmalı arkadaşlar.
Muhallebisi çok güzel olmalı arkadaşlar. Çünkü neden? Böyle birazcık akışkan olmalı. Çok sert olmamalı, katı. Aynı bu kıvamda olmalı arkadaşlar. Yoksa güzel olmuyor diğer türlüsünü. Ben sevmiyorum, bilmiyorum. Çünkü neden derseniz böyle ya katı katı olunca güzel olmuyor. Birazcık böyle kreması akışkan olduğu zaman daha güzel, daha hoş bir tadı oluyor arkadaşlar. Bilginize, eğer katı seviyorsanız benim kattığım e, nişasta ve unun miktarından bir yemek kaşığı ya nişastanızı ya da ununuzu fazla katabilirsiniz arkadaşlar. Arttırabilirsiniz. Ben biraz akışkan sevdiğim için böyle yapıyorum. Ama siz de böyle yaparsanız daha güzel olur arkadaşlar. Bakar mısınız kremanın güzelliğine? Ne kadar güzel oldu böyle arkadaşlar. Hemen şöyle eşit bir şekilde düzlüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düzledim, görüyorsunuz. Çok güzel bir tatlı oldu arkadaşlar. Tam böyle yaz aylarına yakışır bir tatlı. Gerçekten de yazın sütlü tatlılar, muhallebi ta muhallebili tatlılar gerçekten de güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu tatlımızın bir gece dolapta beklemesi lazım. Dinlenmesi lazım arkadaşlar. Eğer vaktiniz yoksa arkadaşlar gün içinde de erkenden yapıp aynı günde tüketebilirsiniz. Ama bir gece dinlenirse daha güzel olur arkadaşlar. Burada da böyle bir su bardağı Hindistan cevizim var arkadaşlar. Hemen onu da böyle ilave ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz abone olup bildirimlerinizi açarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. İzleyip de geçmeyin. Abone de olursanız sevinirim arkadaşlar. Evet şöyle arkadaşlar. Böyle her tarafına eşit bir şekilde Hindistan cevizimizi de ilave edelim arkadaşlar. Böyle bütün muhallebimizin üstünü kapamalı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tatlımın işlemi bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum hepinize.